Küçücük bir aklı güçlü sorsu olanı kavrayamaz ha. Kavramaya kalkarsan beynin patlar. Belki o yüzden ya. Allah diyor ki beni kavrayamazsınız ha. Belki de ha. öbür dünyada mesela var ya kişinin Allah'ı görmek istediği şekilde görebilir. İşte evet. çok güzel. Ben de buna gireceğim konuya. Bir öne gireceğim size benim sonra göreyim. Şimdi Uzay'a giden o astronotlar var. Elbise giyiyorlar. Sen bu çıplak gidemezsin oraya. Patlarsın gidersin orada. Altı, üç yüz, yüz derece sıcaklık var. Bu soğukluk sıcaklıktır. Basıcı var de, şeyin çok farklı değil. Yani. Böyle burası gibi değil. Adam elbise giyiyor. Elbise giyiyor. Ne için? Korunmak için. Biz de öbür tarafta eğer Allah kendini bize gösterirse kısmen gösterecek. Herkes anlayabildiği kadar imanına göre görebilecek. Bizi de yerlerde. Teşbide Allah bize affetsin göde veriyor. Okuyanusa bakar gibi. Okuyanusa bakıyorsun ya. İmanı güçlü olan kapasitesi bir şey daha uzağı görebilir. Herkes Allah'ı bu şekilde görecek. O da Allah bir müsait bir ortam ayarlayacak. Allah cennete görünecek. Niye cennet temiz yerdir? Allah pis yerde kendisi şey yaptırmaz yani. Temiz yeri olduğu için orada kendi gösterecek. O da ne şekilde bu da kayıptır. Teslimiyet gösteriyor. Hani Allah bakar yüzü ne dedi? İskale de bu bakar yüzü otursa ne dedi? bu eşli Kale eşrafı yani. bir rabbil İbrahim Allah'a teslim oldu yani. Teslimiyet şudur. Anladığını kabul et, anlamadığına boyun ek. Hani teslim ol demek hiç okuma, aklını körü kullanma değil. Kör, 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 değil. Değil. Ben bunu demek. Öyle değil. Çünkü Hazreti abi ne diyor? İnsanlara karşı kurdan zor. Çünkü insan insanın zaafına faydalanır. Bak ben o kadar arkadaşlarım var, o kadar belki öyle. Öğrencim de diye biraz ayıp olur, kibir olur, bana yakışmaz. O kadar karşı var, ben bir lava demişim, bak ben bile olmayayım, bana karşı da mesaf ediyor, o kadar. Bu kötü bir yeti değilim ama insanız yani şimdi. Mesaf biz. Mesela Yüce Allah'a ve Hazreti Muhammed'e çok çok yakın ama bize mesafe ediyor mu yani? Bizim am amacımız insanları orada buraya çekmek değil, bilinçli bir, bir kültür nedir? Benden uzak olur, bir şey olmaz. Ona herkesin e, yaşam tarzı, hayat usulü, yani yoğurt yiyişi biraz farklıdır biliyorsun. Hay kalıp bir de yapılır ha. Herkesin fıtratı farklı. Yüce Allah her insan yaratmış. Ama farklı yaratmış. Herkesi aynı yaratmamış. Kimi peşiyordu, kimi vazladı, kimi e, farklı insanı Allah bir şekilde yaratmış. Hepimizin vücut yapısı bir değildir ha. Kimi güçlüdür, kimi çok zayıftır, kimi aklı çok yüksektir, kimi aklı normal. Mesela kaybı verip diyordu ki, ve bir muhile, benim babam çok akıllıydı, ama akıllı kötüye kullanıyor, aptallaşır diyor Allah ve diyor. O yüzden ibadetlerini yapıyor. Yani ediyor. Mesela Veyd bin Muhine çok ileridi. Ebu Cehil. Ebu Cehil'i cehil eden Allah'ın dinli olan inatçılığıydı zaten. Ebu Cehil. İsim değil ki bu. Cahilen babası da ki O Araplarda genelde Kürriye lakab ile seslenirler yani. O şekilde bir kitap vardı yani. Biz Yüce Allah'ı böyle tanıyacağız. Yüzde yüz anlaman imkansızdır. Zaten siz Yüce Allah'ı yüzde yüz mutlak anlarsan orada fakir kalmaz. Fakir kalmasaydı sen insan olmazdın, o yüce olmazdı. Aciz olmazdı yani. Bak yarattığı güneşe bakamıyoruz. Ruh, ruh. Bizi yürüten nedir? Ruhtur. Ruh nedir? Kimse bilmiyor. Bak içindeki ruhu bir de tanıyamıyorsun. Yaratılanı anlayamayan, yaratanı hiç anlayamaz. Anlayabildi, anlayacaksın. Sıfatlayı da anlayabilirsin Yüce Allah'ı. Yüce Allah'ın ne arkadaşa ve dostlar da ihtiyacı yok. Bunlar mecazidir. Allah İbrahim'i dost edildi. İsa 125 bu mecazdır. Allah'a dostluk da, düşmanlık da yarışmaz yani. O isyan olarak, itaat olarak şeytana Allah'a düşmanlık bizim Allah'a dostluğumuz vardır. Bundandır. Yoksa gerçek anlamda Allah'a dost yarışmaz. Biz Yüce Allah'a böyle tanıyacağız. Hocam, Aldı şey, kadar. Bir şey sorayım. Bu e, mezheplerin dil üzerindeki var ya etkisi nedir? Şimdi bak mezhep, mezhep var bir de mezhep bir var. Bir kutuplaşma gibi geliyor. Şimdi bir bak mezhep insan. var. Mezhep bak mezhep yorumdur. Mezhep farklı kafalardır. Dört mezhep, dört farklı beyindir. Dört farklı beyindir. E, dört doğru olabilir mi? Eğer olabilir. Cevap vereyim. Cevap vereyim. Evliya 69 sonra cevap vereceğim. Bir kelime söyler boşluk çıkardık. Enbiya 69 bazen bir sorunun dört farklı cevabı olabilir. Enbiya 69 Kul ya narun Kuli berdem ve selama İbrahim Ey ateş İbrahim'e selam ve selamet ol. Ve Allah Kur'an'da Ankebut suresinde 24-25-26'larda Hazreti İbrahim'in kısasını anlatıyor. Ankebut 24. ayette yüce Allah diyor ki biz İbrahim'i ateşe kurtardık. Yakmak istediler, ben izin vermedim. İbrahim kendi kurban etti ateşe, ben geri çektim. Bir oğlunu kurban etti, Zabat 109, Allah oğlunu geri aldı, bir evlat daha verdi. İslam'la <laughs> birlikte Yakup'u da verdi. Allah öyle bir anlattı. El tek tekebir. Ey ateş İbrahim'e selamet Bu ayetin dört farklı tefsiri var. Bir, ateş suya odun balığa döndü. Bu yorum nerede geçiyor? Şu anki Tevrat'a geçiyor. Urfa'da balıklı göl yok mudur? Balıklı göl Gitmişsiniz, görmüşsünüz, bakavaya, televizyonda bir şekilde. ateşli odun, balığa bu tevrata geçiyor. Gerçek tevrat, zebul, incil, hak ama değişilmişler. Allah Kur'an'da dokuz on tane ayete söylüyor. Konumuz o değil, ayeti anlatırsa bize konu dağılacak. Da yani acaba doğru mudur? Ee, Nisa, şey, Antremut 46'da ne diyor? Sana bize indirilen iman ettik değiliz. Konumuz bu. E şimdi demek Tevrat Zebur ne kadar değişmişse de tek tük değişmemiş ayetleri var. Sebep bize iman, iman ettik ayeti var. Bir de Efendimiz sahabeye uyarıyor. Diyor tamam Tevrat Zebur İncil değişmiş. Değişmezse bir Kur'an'ın hepsinin hükmünü kaldırıyor. Çünkü son gelen kitap hepsinin hükmünü kaldırır ama e, tümden yalanlamayın ha. Tek tük değişmemiş ayetlere denk gelirseniz bu sefer dinden çıkarsınız. Değiştiğinizden yani inanmıyoruz, değiştiğinizden inanıyoruz. Bu işine benzer bakara 286 şey 285 biz peygamberle arasında ayrım yapmayacağız, yani Hepsi inanmak zorundayız. Biz buna bir kere yani. Bunu toplu bir kabul etmek zorundayız. Ve Bakara süresinde geçer. Bakara 136 ayrım olmaz. Hepsi kabul etmek zorundayız. Koy dağıt bir yayın. Bu birinci yorum. Ateş su olulmadığa bu temata geçiyor. İkinci bir sorunun doğru cevabı. E, ateş gül bahçesine döndü. Size kaynak da bismillah bile Ateş gül bahçesine döndü. Ateş gül bahçesine dönmüşse bu olay ne de yaşanmış? Irak Nidova'da. Çünkü İbrahim peygamberin ilk tebrik edildi Irak Nidova'ydı. Onu Yunus Peygamber'e, kardeşime söyleyeyim. Hazreti İbrahim'in bu devletle olan olay Irak Nidova'da yaşandı. Bunu ben değil. Bütün tarihçiler söylüyorlar. İbrahim Halilullah'ın ilk tebrik Irak Nidova'ydı. Dört yıl, beş yıl, altı yıl anlattı. İbrahim Aleyhisselam'ın düşmanı ile Allah İbrahim'in büyük yaşlı geri çekiyor. beden ve ruh haddinden ayetlerim it itibar kredi sana Sonra Ankebut Suresi 26'da İbrahim Peygamber ne diyor? Rabbime hicret edeceğim. Hicrete nereye gitti? Kaynaklar diyor Mısır'a gitti. Mısır'da bir dönem kaldı. Oradan sonra nereye gitti? Mekke'ye gitti. Sonra Kur'an diyor İbrahim'e ilk Hud Aleyhisselam'ın adı. Ankebut 26. ayet. İkinci yolum demek ateş bir bahçesine dönmüş. Bir problemi varsa dört farklı, beş farklı, on farklı çözüm yöntemi var. Bilmiyorsan ihkar etmesine ben bilmiyorum. Bu kadar biliyorum size. Ne de bu Kur'an bu kadardır. Kur'an bu kadar olmaz. Hayır bir Arapçanın bir yüz tane, bir tane manası var. Bir kelime Arapçada yüz manaya bir mana geliyorsa bir türlü tefsir var demektir. Bak ben sana anlatırım vakit yetmez şimdi. Laf lafı açıyor. İkinci, üçüncü de tefsir.